Arkası yarın.
Suç ve Ceza 13. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Dostoyevski. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Davut Genç. Montaj Mahmut Acar. Olay Çarlık Rusyası'nda geçer. Hukuk talebesi Rodyan, Petersburg'da ailesinin gönderdiği parayla tahsil yapan bir gençtir. Son aylarda parasız kalınca tefeci bir kadından faizle para alır. Ama içten içe ona kin beslemektedir. Tefeci kadını öldürdüğü takdirde halkın sömürülmesinin sona ereceğine inanmaktadır. Ve bir gün tefeci kadının evine gider ve onu öldürür. Bu sırada tefeci kadının kız kardeşi Elizaveta eve gelince arkasında şahit bırakmamak için onu da öldürür. Ancak bu masum kadını öldürmesi Rodyan'ı bunalıma sürükler. Bir taraftan vicdan azabı, diğer taraftan polislere yakalanmak korkusu Rodyan'ı yatağa düşürür. Bu arada polisler kendisinden şüphelenmeye de başlamıştır. Bu gelişmeler karşısında dengesiz biri olup çıkan Rodyan, daha önce tanıştığı Sonya adlı genç kızın evine dertleşmek için gider.
Kim o?
Benim, Raskolnikov. Sizi görmeye geldim Sonya.
Ah, siz misiniz? Bir dakika açıyorum. Bay Raskolnikov, ne işiniz var burada?
Neden şaşırdınız öyle? Yoksa başka bir misafir mi bekliyordunuz?
Hayır, şaşkınlığımın sebebi bu değil. Ben yani evime hiç misafir kabul etmedim.
Neden?
Çünkü bana misafir gelebilecek bir yakınım yok da. Girsenize.
Bu sizi ilk ziyaretim Sonya. Belki de son ziyaretim olacak.
Neden? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Bilmiyorum, yarın her şey belli olacak.
Yarın Katerina Ivanovna'ya gelmeyecek misiniz?
Bilmiyorum dedim ya. Hem mesele bu değil. Size bir şey söylemeye geldim.
Neden ayakta duruyorsunuz? Otursanıza.
Saat 11 oldu mu?
Evet, biraz önce ev sahiplerinin saati 11'i vurmuştu.
Sizi rahatsız ettiğim için çok özür dilerim Sonya.
Neden özür diliyorsunuz? Ben kimim ki rahatsız olacağım? Mesele vakit geç oluşu değil. Sizin gibi soylu ve şerefli birinin...
Ne kadar zayıflamışsınız Sonya. Elleriniz adeta saydamlaşmış. Parmaklarınız bir ölü parmağı gibi.
Ben her zaman böyleydim efendim.
Babanızın evinde otururken de böyle zayıf mıydınız?
Belki bu kadar değil ama yine de zayıftım. Biliyorsunuz biz fakir bir aileyiz.
Biliyorum. Babanız bana her şeyi anlatmıştı. Hatta sizin neden evden ayrı çıkmak zorunda kaldığınızı da.
Fahişelik yapmak çok kötü bir şey efendim. Ama mecbur kaldım. Kardeşlerim açtı.
Katerina Ivanovna'yı seviyor musunuz?
Elbette seviyorum efendim.
Fakat babanızın bana anlattığına göre birlikte oturduğunuz zamanlar Katerina Ivanovna size iyi davranmıyormuş.
Siz onu tanımıyorsunuz efendim. Katerina Ivanovna çocuk gibidir. Çektiği acılar zavallının aklını perişan etti. Aslında okumuş, becerikli, akıllı bir kadındı. Siz onun ne cömert, ne fedakar, ne iyi kalpli bir insan olduğunu görseydiniz.
Ama sizi kolay yoldan para kazanmaya teşvik ederken aklı başındaydı değil mi?
Ona haksızlık ediyorsunuz. Çocukları aç, perişan, ağlayarak eteklerine yapışan bir anne ne yapsın? Kendi hasta, çalışamayacak kadar hasta bir insan. Bilseniz bugüne kadar ne sıkıntılar, ne acılar çekti. Zavallı aklını yitirdi. Bir bakıyorsunuz çocuk gibi hayaller kuruyor, yarın her şeyin düzeleceğini söyleyerek bizi avutuyor. Bir bakıyorsunuz beddualar ederek kan tükürmeye, ağlamaya başlıyor. Ya siz? Siz ona acımıyor musunuz? Dün bütün paranızı ona neden verdiniz ki?
Peki şimdi ne olacak? Katerina Ivanovna ve çocuklar ne yapacak?
Bilmiyorum. Duyduğuma göre ev sahibi çıkmalarını söylemiş. Katerina Ivanovna çok gururlu bir kadındır. Artık bir gün bile bu evde kalamam demiş.
Nesine güvenerek böyle dik başlılık ediyor? Tabii size güveniyor değil mi?
Bana güvenmesin de ne yapsın? Benden başka tutunacak bir dalı yok ki. Hem ikimiz biriz. Aramızda ayrılık gayrılık yok. Fakat bir defasında ona çok merhametsiz davrandım.
Ne yaptınız?
Babamın ölümünden bir hafta önceydi. Bohçacı Lizavetta'dan çok ucuza iki yaka ile bir çift parmaksız eldiven almıştım.
Lisavetta mı? Şu öldürülen tefeci koca karının kız kardeşi mi?
Evet, siz onu tanır mıydınız?
Aa, evet tanırdım. Bizim pansiyonun çamaşırlarını yıkamaya gelirdi.
Çok iyi kalpli bir kızcağızdı o. Bana sattıklarından kar almazdı. Kendisinden aldığım yakalar Katerina'nın çok hoşuna gitmişti. Sonya, bunları bana hediye etsene demişti. Ben de bu yakalar sizin nenize gerek Katerina Ivanovna demiştim. Bana öyle bir bakışı vardı ki unutamam. Onun gücüne giden yakalara sahip olamayışı değil, benim vermeyişimdi. Ah, mümkün olsaydı da sözlerimi geri alabilseydim. Bazen öyle anlar var ki geri çeviremezsiniz. Olan olmuştur.
Merhametsiz olan siz misiniz?
Evet benim.
Katerina Ivanovna son dönemine girmiş bir veremlidir. Yakında ölecek.
Hayır, öyle söylemeyin, o ölmemeli.
Ölmesi onun için daha hayırlı değil mi?
Hayır, hayır, daha iyi değil. O çocuklara kim bakar sonra? Olmaz, böyle bir şey olmaz.
Neden olmazmış? Katerina Ivanovna öksüre öksüre ciğerleri delinecek. Acıdan başını duvarlara vuracak. Şuursuzca etrafına saldıracak. Polisler gelip karakola, oradan da hastaneye götürecekler. Bir gün sonra da ölüm haberi gelecek. Çocukları sokağa dökülecek.
Hayır, hayır, bu kadar da fazla.
Kara günler için para biriktirdin mi Sonya?
Hayır.
Peki biriktirmeyi hiç denemedin mi?
Denedim ama her seferinde bir masraf çıktı. Zaten çok az kazanıyorum.
Herhalde o küçük kız Polya'nın sonunda sana benzeyecek.
Hayır, asla, asla Allah buna müsaade etmez.
Ama bana ve başkalarına etti. Belki de Allah yoktur.
Siz çıldırmış olmalısınız. Eğer Allah'a inanmasak acılara nasıl dayanırız? Bize merhamet ve yardımlaşma duygusunu veren kimdir? Allah'a inanmayan büyük acılara katlanamaz, çıldırır.
Ah Sonya, Sonya, yaşından beklenmedik kadar büyük bir insansın sen.
Ha, durun, ne yapıyorsunuz? Yalvarırım kendinize gelin. Bu yaptığınız deliliktir. Benim gibi bir kızın ayaklarına kapanılır mı?
Ben senin önünde yere kapanmadım Sonya. Çektiğin acılara rağmen inancını yitirmeyen bütün insanların önünde eğildim. Dinle Sonya. 3 saat önce canımı sıkan bir adama senin tırnağın bile olamayacağını, kız kardeşim de senin yanına oturtmakla şereflendirdiğimi söyledim.
Bunu nasıl yaptınız Bay Raskolnikov? Hem de kız kardeşinizin yanında. Şerefsiz biriyle oturmak nasıl şeref olurmuş? Bunu nasıl da söyleyebildiniz?
Bunu söylerken ne şerefsizliğin ne de günahkarlığın aklıma geldi. Bir aileye kendini feda edişini düşündüm. Seninle kıyasladığım adam da zengin, cimri, kendinden başka kimseyi düşünmeyen iftiracı alçağın biriydi.
Ama ben bir günahkarım.
Evet, günahkar olduğum muhakkak Sonya. En büyük günahın da kendini boşu boşuna öldürmen, feda etmendir.
Ne demek istiyorsunuz?
Sokağa düştüğünde ne oldu? Katerina Ivanovna'yı, sarhoş babanı, üvey kardeşlerini sefalet batağından çekip çıkarabildin mi?
Ya bunu kendim için yapmışsam?
Hayır, kendin için yapmış olamazsın. Senin durumundaki biri için en kolay çıkış yolu gidip kendini suya atmaktır. Demin para biriktirip biriktirmediğini sordum. Kendini düşünen birinin ilk yapacağı şey kazandığı parayı biriktirmektir. Sense son kuruşuna kadar götürüp ailene veriyorsun. Anlayamadığım mesele şu. Nasıl oluyor da sen de birbirine zıt iki duygu barışabiliyor? Bu yüz karası, bu bayağı mesleği sürdürüyor. Sonra eve gelip azizler gibi davranıyorsun.
Söyle bana, bunu nasıl başarabiliyorsun Sonya?
Küçükken iyi bir din eğitimi aldım. Annem sağken çok mutlu bir yuvamız vardı. Babam aslında çok iyi bir insandı. Siz onu mesleğinden kovulduktan sonra ve sefalete düştükten sonra tanıdınız. Meslekten kovuluşu da tamamen bir iftiradır. Fakat Katerina Ivanovna'ya bunu bir türlü anlatamadı. Herkesin önünde babama hakaret ediyor, onu çok küçük düşürüyordu. Tabii bunu isteyerek yapmıyordu. Varlıklı bir aileden geldiği için bu düşüşü hazmedemiyordu. Sonunda babam kendini içkiye verdi.
Demek iyi bir dini eğitimi aldın ha? Peki her akşam Allah'a dua ediyor musun?
Evet efendim, bütün aile dua ederiz.
He. Peki Allah size ne veriyor?
Her şey. Allah olmasaydı benim halim ne olurdu? Her gün bir sarhoş beni bıçaklayabilir, hastalıklı birinden mikrop kapar, hastalanabilirdim. Fahişelik ruhuma kadar işler, eğlence ve sefaatten zevk alabilirdim. Allah bütün bunlardan beni koruyor.
Dinle Sonya. Bu akşam sana herkesten gizlediğim bir sırrımı açmaya geldim.
Ne sırrı? Beni korkutuyorsunuz.
Annemle, kız kardeşimle ve hayattaki tek arkadaşım Razumin'le vedalaşıp ayrıldım. Artık bir daha onların yanına gitmeyeceğim.
Neden? Üçü de sizi çok seviyorlar ama. O akşam bakışlarından anladım. Oh, kararınız çok korkunç. Neden bunu yaptınız?
Artık senden başka kimsem yok. Çünkü ikimizin de kaderi aynı. İkimiz de cemiyetin kurallarına baş kaldırdık. İkimiz de lanetliyiz.
Neden ikimiz? Ben neyse de siz ne yaptınız? Neden lanetlendiniz?
Çünkü ben de senin gibi günahkarım Sonya. Bu cemiyet bize bir şey vermediği halde bizden hayatımızı istiyor. Gidelim buradan. Her şeyi yeniden başlayalım.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Bu çirkef şehirden, bu kötü muhitten kaçalım da nereye gidersek gidelim. Beni ancak sen anlayabilirsin. Sana ihtiyacım var. Başka kime anlatsam bana inanmazlar. Ama sen anlarsın.
Hayır, sizi anlamıyorum efendim.
Şimdi anlamasan da sonra anlarsın. Yalnız kalırsan bir gün sen de benim gibi aklını oynatırsın. Birlikte gitmemiz, aynı yolda yürümemiz, birbirimize destek olmamız gerek.
Ben zavallı, çaresiz, beceriksiz, şerefi ayaklar altına düşmüş bir sokak kadınıyım. Size utanç vermekten başka bir işe yaramam. Ama siz gençsiniz, sizi sevenleriniz var. Tahsilinizi tamamlayıp iyi bir meslek edinebilirsiniz.
Hayır, hayır anlamıyorsun beni Sonya, anlamıyorsun.
Haklısınız. Sizi böyle ümitsizliğe düşüren şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Ama yalvarırım efendim, bir doktora görünün. Şu anda kendinizde değilsiniz.
Sen de benim deli olduğumu düşünüyorsun değil mi? Peki o tefeci koca karıyla Lizaveta'yı kimin öldürdüğünü bildiğimi söylersem ne dersin?
Ne? Sahi mi?
<laughs> Belki de seninle son defa konuşuyorum. Bunu iyi hatırla. Eğer yarın gelemezsem zaten her şeyi öğreneceksin.
Gelirsem de kendim söylerim.
Neyi öğreneceğim, neyi söyleyeceksiniz?
Tefeci koca karıyla Lizavetta'yı kimin öldürdüğünü.
Siz gerçekten onları kimin öldürdüğünü biliyor musunuz efendim?
Evet biliyorum. Bunu yalnız sana söyleyeceğim. Çünkü sırdaşım olarak seni seçtim Sonya. Şimdi veya dün değil. Daha baban senden bahsederken, daha Lizavetta ve tefeci kadın sağken seni sırdaşım olarak seçtim. Bana elini verme. Seninle vedalaşmayacağım. Çünkü sen ve ben biriz. Allah'a ısmarladık.
Aman Allah'ım, neler diyor bu adam?
Vay vay vay. Neler duydum buradan. İyi ki Sonya'nın yanındaki daireyi kiralamışım. Duvarlar öylesine zayıf ki kulağımı dayadığım anda genç kızın odasındaki her şeyi rahatlıkla duyabiliyorum. Az önce kızın odasındaki Raskolnikov'du. Sevdiğim kız dünyanın ağabeyi Raskolnikov. Duyduklarım inanılır şeyler değil. Raskolnikov tefeci kadın cinayetinin katilini biliyormuş. Yarın o geldiğinde evde olacağım ve onları dinleyeceğim. Belki duyduklarım işime yarayabilir.
Ne istiyordunuz bayım?
Adım Raskolnikov. Savcı Porfiri Petrovich'le görüşmek istiyorum.
Savcıyla ne görüşeceksiniz?
Konuşmak istiyorum. Kendisine Raskolnikov size anlatmaya geldi deyin.
Peki, burada bekleyin. Ben kendisine haber vereyim.
İşte her şeyin sonuna geldik artık. İtiraf edeceğim ve bu azaba son vereceğim. Tefeci karıyı öldürdüğüm için pişman değilim. Vicdanımı rahatsız eden masum Lizavetta'yı öldürmem. Keşke olay sırasında Lizavetta eve gelmeseydi. Savcı niye gelmedi? Oysa ben onun koşa koşa geleceğini tahmin ediyordum. Yoksa savcı benden şüphelenmiyor mu? Benimki kuruntudan ibaret. Eğer savcı Porfiri her şeyi bilseydi, elinde sağlam deliller olsaydı beni böyle bekletir miydi? Demek ki hiçbir şey bilmiyor. Tamam, onun işini zorlaştıracağım. Soruların altında yatan tuzakları anlayıp ona göre cevap vereceğim. Sinirlerime hakim olacağım ve mümkün mertebe az konuşacağım.
Hey bayım, gelin. Savcı sizinle konuşacak.
Bak sen, kim gelmiş? Vay vay vay, saygıdeğer Rodya Romanoviç Raskolnikov. Ziyaretinizi neye borçluyum acaba?
Size geçen gün söz ettiğim dilekçeyi getirdim. Bir bakın bakalım. Doğru yazmış mıyım?
Ne dilekçesi? Aa, hatırladım. Şu öldürülen tefeci kadına verdiğiniz rehinlerle ilgiliydi değil mi? Cümleleriniz gayet düzgün. Tabii ne de olsa yazar ve hukukçusunuz. Tam gerektiği gibi yazmışsınız.
Dün hatırladığım kadarıyla bütün rehinelerin sahipleriyle görüştüğünüzü, geriye sadece benim kaldığımı söylemiştiniz. Kısacası şu öldürülen koca karıyla olan ilişkim üzerine beni sorguya çekecektiniz.
<laughs> Demek öyle söyledim. Bu kadar alıngan olmayın canım. Formalite. Bütün bunlar formaliteden ibaret. Hem ne diye acele ediyorsunuz? Bol bol vaktimiz var.
Benimle oyun oynamayın Sayın Porfir Petroviç. Ben hukuk bilirim. Savcılar önce konuyla ilgisi olmayan boş laflarla dolambaçlı yollardan giderek sanığı cesaretlendirirler.
Ya, ilginç. Peki neden yaparız böyle bir şeyi?
Maksadınız zanlının konu üzerindeki dikkatini dağıtmak, şüphelerini uyutmaktır. Sonra birdenbire en korkunç soruyu tokmak gibi tepesine indirirsiniz.
Harika, harika. Devam edin lütfen.
Hiç beklemediği bir zamanda böylesi müthiş bir soruyla karşılaşan sanık telaşa düşer. Kendisini soruya cevap vermek zorunda hissettiğinden o anda en kolay yolu, yani inkar yolunu seçer ve böylece yakayı ele verir. Öyle değil mi Sayın Porfir Petroviç?
Bak sen. Demek benim de aynı usulle sizi avlayacağımı düşünüyorsunuz, öyle mi? <laughs>
Evet, ama ben av değilim ki avlanmaktan korkayım. En aptal hayvan dahi bile bile avcının kucağına atmaz kendini. Bütün bunlardan bıktım artık, işitiyor musunuz? Dün beni buraya davet eden ve sorguya çekmek istediğinizi söyleyen sizdiniz. İşte geldim. Ne soracaksanız sorun. Ya da
Evet ya da...
bırakın gideyim. Beni manevi baskı altında tutmanıza hakkınız yok.
Aman Allah'ım, neler söylüyorsunuz Bay Raskolnikov? Sizi manevi baskı altında tutan kim? Dün benden tefeci kadına verdiğiniz kız kardeşinize ve babanıza ait rehinleri geri istediniz. Ben de size dilekçeyle başvurun dedim. Siz de şimdi bana o dilekçeyi getirdiniz. Terliyorsunuz. Sıkıntı bastı galiba. Pencereyi açmamı ister misiniz?
Hala benimle oynamaya çalışıyorsunuz değil mi Porfir Petroviç? Lafı dolaştırmanıza hiç gerek yok. Düpedüz şu koca karıyla Lizavette'yi benim öldürmüş olduğumu söylesenize.
Peki söyleyeyim. Onları siz mi öldürdünüz? <laughs>
Ben mi öldürdüm? Hayatımda hiç böyle saçma şey duymadım. Ben niye öldüreyim ki? Bunu da nereden çıkartıyorsunuz?
Ben çıkartmıyorum. Siz kendiniz söylüyorsunuz Bay Raskolnikov.
Hayır, ben söylemiyorum. Siz şüphe ediyorsunuz.
Madem öyle hiç durmayız. Elinizde yeterli delil varsa tutuklayın beni. Fakat rica ederim benimle alay etmeyin. Buna izin veremem.
Aman Allah'ım, sizinle alay eden kim Bay Raskolnikov?
Ne diyorsunuz işte? Ama buna izin vermeyeceğim.
Lütfen biraz yavaş bağırın. Duyan da bir şey var sanacak.
Bırakın bu numaraları. Beni ezmenize izin vermeyeceğim.
Oh, boncuk boncuk ter döküyorsunuz. Durun pencereyi açayım. Temiz hava iyi gelir size.
Hayır, ben temiz hava falan istemiyorum. Sadece beni usulünce sorguya çekmenizi istiyorum, o kadar.
Yapmayın lütfen. Kendinize gelin. Yine bir sinir krizi geçiriyorsunuz. Oturunuz şöyle. Otur. Size su vereyim. Bir yudum su içerseniz iyi gelir.
Hayır, hayır, su falan istemiyorum. Ayrıca kriz de geçirmiyorum.
Sevgili Raskolnikov, eğer böyle düşünmeye devam ederseniz aklınızı oynatabilirsiniz. Siz hastasınız.
Yerin dibine bassın. Hepiniz bir hastalık tutturmuş gidiyorsunuz. Evet, hastayım ama bildiğiniz anlamda akıl hastası değilim. Niyetiniz beni çileden çıkarıp yapmadığım bir işi itirafa zorlamak. Hayır, sizi bu zevkten mahrum edeceğim. Hukukta zanlar değil, deliller geçerlidir.
Ya, demek deliller geçerlidir öyle mi? Ve siz elimizde delil olmadığını sanıyorsunuz öyle mi?
Sanmıyorum. Yok diyorum.
Görmek ister misiniz?
Evet, gösteriniz bakalım. Neymiş elinizdeki bu delil?
Suç ve Ceza adlı oyunumuzun 13. bölümünü dinlediniz. 14. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.